Çocukların en çok sevdiği fuar kapılarını açtı. Aileler hem kullanışlı hem de ekonomik ürünleri incelerken çocuklar da doyasıya eğlendi. İşte o renkli fuar.
Kimi prenses oldu,
Merhaba. Aa, nasıl yapıyorsun?
kimi de bir aşçı.
Bize anlatır mısın? Biz bilmiyoruz kurabiye yapmayı.
Hem ailelerin hem de çocukların dört gözle beklediği anne çocuk fuarı kapılarını açtı. Kıyafetlerden biberonlara, bebek arabalarından aksesuarlara kadar her şey fuardaki yerini aldı.
Anneler için bebeklerini taşımak pek de kolay olmuyor. Özellikle büyüdükçe daha da ağırlaşıyorlar. İşte onların işini kolaylaştıracak bu anne kucakları çok revaçta. Bu modelin adı Sling. Hem ince hem hafif hem de çok şık bir tasarımı var. Özellikle evde çok tercih ediliyor. Bir başka modelin ismi de ergonomik kanguru. Dışarı çıkarken annelerin çok rahat edebileceği bir model. Oldukça da güvenli.
Bunu dışarıdayken kullanıyoruz. Bunu takarak hem rüzgarı önlüyor hem kafası biraz daha hareketli olduğumuz zamanlarda kafasında geriye gitmesini engelliyor. Baş desteğimiz.
Fuar alanında minikler için de birbirinden eğlenceli aktiviteler vardı. İşte 90'lı yıllardan hatırladığımız o meşhur sokak.
Bir nesil onlarla büyüdü. Hepimizin çocukluğu Susam Sokağı'nı izleyerek geçti. Onları yıllardır göremiyorduk ama bugün buradalar. İşte kurabiye canavarı ve Edi gün boyunca çocuklarla burada doyasıya eğleniyorlar. En sevdiğin renk hangisi? Ne renk boyayacaksın burayı?
Kırmızı.
Şimdi de Minikler Korosu'nu dinliyoruz. Geleceğin müzisyen adayları burada hem ritim tutmayı öğreniyor hem de eğleniyor.
Büyüyünce müzisyen olmak istiyorum.
Şarkıda söylüyor musun?
Evet.
Çal bakalım nasıl çalıyor. Çocuklar eğlenirken anne babalar da boş durmuyor. İşte burada kurulan birbirinden renkli standlarda alışveriş yapma imkanı buluyorlar.
Bebeğin şu anda ana kucağını örtmek için normalde battaniye örtüyorum, iki farklı battaniye. Bu şöyle tek parça, üzerine şöyle örtülüyor. <laughs> Tamamen kapatıyor. Şurada penceresi falan var. Yani güzel şeyler var.
Harbiye'deki fuar yarın akşama kadar açık olacak.
Ve